Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla ve efsane bir Skyblock dersleri üçüncü bölümünde karşınızdayım. Bugün yanımda Razon var. Hoş geldin kanka. Onun size sesi gelmiyor ama yazarak hoş buldum dedi. Arkadaşlar yeni ortağım, zaten önceki videoda göstermiştim. Razon geldi adama. Çok tatlış duruyorsun lan. <laughs> Arkadaşlar bugün Skyblock dersleri üçüncü bölümde size ejderha etkinliğinin ne olduğunu ve Skyblock'ta piyasayı anlatacağım. Git lan aşağı. Hop. <laughs>
Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah.
Ee, arkadaşlar bugün dediğim gibi ejderha etkinliğini anlatacağım. Kanka e, sen de benim yanlışım olsa düzelt, tamam mı? Ne oldu? Kanalımıza. Arkadaşlar e, Derin Gölge kanalında abone olmayı unutmayın. Razon'un kanalı. Onda e, abone olun ki onun da kanalı gelişsin. Birlikte gelişelim. Arkadaşlar bu arada videoda bir tane e, şifre saklı şu kafayı vereceğiz. Kanka göster kafayı. Koy bakayım şuraya. H D kafa arkadaşlar. E, size Tom kafası vereceğiz Tom ve Jerry'den. E, o şifreyi de bulana ve yoruma yazana o kafayı vereceğiz. İlk yazana da olabilir. Aranızdan birini de seçebiliriz. Hop devam edelim. Arkadaşlar ejderha etkinliğine başlayalım. Ejderha etkinliği için e, önce ne yapıyorsun lan? Kaç tane maske aldın? Koronaya karşı kutsandın şu anda. Bir dakika şunları alayım geri koyayım. Tam ver. Adam atıyor. <laughs> Adam ne olduğunu zerre anlamadı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar e, şöyle başlayalım. Ejderha etkinliğine gitmek için öncelikle slash warp yazıyoruz veya spamdan da gidebilirsiniz. Şöyle ejderha etkinliği bölgesi. Geldik, Razon da burada. Arkadaşlar e, spamdan ileri gidip... Lan niye kastı? Spamdan ileri gidince böyle bir bölüm var. Merdivenden çıkıyorsunuz ve portal var. Şu anda ejderha etkinliğine solda yazıyor gördüğünüz gibi. üç gün dört saat var. Ejderha etkinliği geldiğinde buraya atlayınca End'e gidiyorsunuz ve oradaki Ender Dragon'u bütün herkes öldürmeye çalışıyor. Bu normal Ender Dragon'un canı değil, kat kat daha fazla canı var. Çünkü e, bir anda yüz kişi yüz elli kişi falan giriyor bu End portalından ve ona ok atıyorlar. Arkadaşlar o Ender Dragon öldüğünde bir ejderha yumurtası düşüyor. End taşlarını kırmaya başlayabiliyorsunuz ama Ender Dragon ölmeden Ender taşlarını kıramıyorsunuz. Ee, o End taşlarını da siteni yirmi K'dan falan satabilirsiniz. Ee, bir de ejderha yumurtasını şöyle almanız lazım. Benim kanal linkini açıklam. Tamam kanka koyacağım. Şöyle göstereyim size, örnek vereyim bir dakika. Slash is home chest. Sen de T P at bana Razon.
Hop şöyle gidelim. Ee, kumdan örnek vereceğim çünkü aynı şekilde işliyor bu da. Kum neredeydi ya? Kumun yerini hatırlasam. Evet, burada. Bir tane alalım. Bir tane de meşale lazım. Size Ender Dragon yumurtasını nasıl alacağınızı göstereceğim. Bu arada Ender Dragon'un piyasası şu, e, şu kadar. İki tane golemin altına satmayın eğer alırsınız. İki golem spamlara satabilirsiniz. Yani pahalı bir şey. E, seksen milyon yüz milyon pazarlık edebilirsiniz. Siz kenarınızda şey yapın. Şöyle bir de blok alalım. Lazım oluyor çünkü. Gel kanka. Sen zaten biliyorsun da. Arkadaşlar şimdi diyelim bu bu kum Ender Dragon yumurtası. Şöyle kendimiz de yukarı çıkalım. Bu burada böyle duruyor, tamam mı? Şunu kıralım, gerek kalmadı. Bunun e, bu tabi bir bloğun üstüne duruyor. Siz buradaki blokları kazın abi. Allah dur, yanlış yaptım. <laughs> Arkadaşlar şöyle bu bir bloğun üstüne duruyor, tamam mı? Bunun altındaki kazın. Ulan ne yapıyorum ben ya? Oraya bir tane demir blok koysana. Heh. Buraya meşale koyun arkadaşlar. Yoksa dokunursanız ışınlanır, başka yere gider. Bunu böyle kazdıktan sonra hop kum böyle düşüyor. Yani Ender Dragon yumurtası da böyle aynı şekilde düş. Nereye gitti nasıl? Evet tamam. Ee, arkadaşlar bunu böyle alabiliyorsunuz ve bir tane chest düşüyor. İçinde kadim itemler oluyor. Sağ ol kanka. Onda kadim itemler ne onu göstereyim. Slash spawn yapalım. Bunlar R C'li paralı itemler. Ee, lan attı beni. Bir dakika, burayı keseceğim. Şimdi kesmezsem falan. Arkadaşlar e, attı beni, geri geldim. Şimdi spawn yaptık, slash spawn. Ve burada gördüğünüz gibi dört tane kutu var. Size bunları da anlatacağım. Slash oy ver yaptığınızda e, bir siteye gidip şöyle görüyorsunuz, oy vere tıklıyorsunuz. Oy ver için buraya tıklıyorsunuz. Panoya kopyala veya evet deyin. Sizi bir tane siteye atıyor. Hatta ben onu sizin için uygulamalı göstereyim. Panoya kopyala. Hop tamamdır. Google Chrome. Arkadaşlar kopyala yapıştır yaptık ve bizi bu siteye attı. Bu sitede şimdi ne yapacağız? Gösteriyorum. Buradaki ben robot değilim, gizlilik politikasını kabul ediyorum falan, bunu işaretleyin. Ve nickinizi yazın. Mesela benim nickim Ara Süper. Şöyle yazıyorum. Bunu on iki saatte bir yapabiliyorsunuz. Sonra buradaki o işaretine tıklayın. Şu an olmasını bekliyorum. Thank you for... Ha, tamam. Zaten Türkçe çevirdi. Siz de buradan okuyun. Sunucu ayrıntılarına dönün ve artık bunu kapatabilirsiniz. Kapattık ve tekrar slash oy ver yazıyoruz. Ödül al diyoruz. Ve ödülü aldık. Şu an bir tane oy ver anahtarımız var. Bunu siz satabilirsiniz. Açabilirsiniz. Ben sizin için açayım. Sağ tıklayarak açıyoruz. Normalde satardım. Ama neyse artık gerek yok. Hop. Bakalım ne gelecek. İçinden çıkabilenlerde spawner da var ama çok ihtimal düşük onların. Şimdi toprak falan gelir. Bak dedim, çimen geldi.
Şöyle göstereyim size. Bunu altmış K'ya falan satabilirsiniz veya yüz K altmış K arası. Golem spawner bile çıkabiliyor ama ben çıkarını şu, şu güne kadar hiç görmedim. Burada ne kutu bu? Ee, kozmetik kutusu arkadaşlar. Slash pet göstereyim, bende vardı beş tane. Ee, bir dakika, cüce seçelim, benim en sevdiğim. Zilli ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar evcil hayvanınız oluyor böyle veya cüceniz falan oluyor. Zilli mesela. Üstüne bineceğim. Üstüne binebiliyorsunuz böyle, V I P'e gerek yok, bu lobideki gibi değil. Zilli sen burada dur, tamam mı? Ee, siz de buradan rastgele çıkarabiliyorsunuz. Bende beş tane hayvan var. Kadim kutu işte ejderha etkinliğinde düşen itemler bunlar. Golem spawner, cadı spawner, pigman spawner, ghast spawner ee, veya kadim setler, kılıç falan filan, zilli ya. Salak mısın abi sen ya? Şöyle e, mistik kutu arkadaşlar bu. Bu ejderha etkinliğinde gelmiyor ama e, şöyle göstereyim size zaten. Slash site market. Kutu anahtarı marketi. Kozmetik kutusu üç R C. Kadim kutu yirmi R C ve mistik kutu beş R C. Kadim kutu gördüğünüz gibi en pahalı olanı ve içinden P sekiz, P dokuz itemler çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ha, P sekizmiş en fazla. Arusper aboneyim sana bir şey. E şöyle de yapmayın ya. Abone, abonesiniz tamam anladım. Teşekkür ederim de yani abonesim konuşamıyorum ya. Abonesiniz diye bir şey atacağım diye bir şey yok. Şöyle mistik kutu, bundan da bunlar çıkıyor. Arkadaşlar ejderha etkinliğinde e, ejderhanın öldüğü yere düşüyordu galiba. Değil mi Razon? O şey chest. O chest chest'te şeyler oluyor. Kadim itemler oluyor. Ejderhayı takip edin tam ölmesine yakınken ve Ender Dragon yumurtasını alırsanız zenginsiniz, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi sırada spawner piyasası var. Bir dakika, spawner piyasasını şöyle nereden anlatabilirim? Burada spamlar yok ki. Arkadaşlar size önemli spamları göstereyim. Ee, kanka sen biliyorsun, tamam, hangilerini anlatalım. Golem spawner, Pigman spawner, zaten bunları kesinlikle söyleyeceğiz. Arkadaşlar Golem spawner'ın piyasası kırk beş milyondan başlıyor. Şu Skyblock'ta para bug'u geldiğinden beri e, bir anda yükseldi piyasası. Guardian spawner'lar şu an için altı milyondan başlıyor. Biz gittik altı milyona sattık. Daha yükseğe de satabilirdik ama koyun Coin spawner'lar üç milyonu dört milyonu bulursunuz diye düşünüyorum. Squid'ler e, yani ahtapot spawner'lar altı buçuk milyona. Arkadaşlar şu an çok hızlı söylüyorum çünkü ezberimde var çoğu. E, siz bunları geri alıp unutursanız falan izleyebilirsiniz. E, bu arada o şifreyi de bulursanız yoruma yazmayı unutmayın. O kafa vereceğiz demiştik ya. İskelet spawner'lar, iskeletler kaçtı lan? Razon evet ezbere biliyorum kanka. Ee, iskeletler dört buçuk milyondu değil mi? İskeletler eskiden çok daha e, yüksek fiyatlı spamlardı. Şu an bug olmasına rağmen yüksel yükselmedi yani o kadar da. Şu an beş milyon falan diyor Razon. Olabilir. İnek spamlar, koyun spamlar e, üç dört milyondan başlıyor. Domuz spamları da aynı şekilde. Fener piyasası kaça çıktı? seksene çıktı değil mi?
Fener yüz K. Arkadaşlar eskiden şu büyü veren fe-, fenerler var ya, slash spawn yapayım göstereyim size. Bir dakika lan, yanlış yere gittik. Slash is set spawn. Lan dur, yan-, yanlış şey yapıyorum. Slash var süper slash is set spawn. Arkadaşlar bu set spawn komutu da siz slash is spawn yaptığınızda nereye gideceğini belirler. Ve slash is set home komutu da, e, sizin ekstra ada, e, şey yapmanız, ada kayıt noktası yapmanızı sağlar. Mesela bir benim kayıt etme limitim doldu. Slash is set home bir yaptığınızda mesela o bir diye kaybettiğiniz yeri slash is home bir yazıp gidebilirsiniz beş saniye içinde. Eğer V I P'seniz direkt gidiyorsunuz. İşte bu fenerler yüz K oldu. Eskiden altmış K'ydı. Biz eskiden aldığımız için şanslıyız. Ee, başka ne spamları var? Pigman spamlar. Onlar kaçtan başlıyordu lan? otuz ne çal lan? <laughs> otuz sekiz milyon muydu? Ne öyle bir şey satıyorlar. otuz otuz beş. otuz otuz beş milyondan e, bulabilirsiniz diyelim. Almak isterseniz. Golem spamlar şu an kırk beş milyon en az. Ama siz otuzdan alın. İnşallah yani alabilirseniz alın. Ee, başka ne spawner var? Tavşan spawner falan var. Onlar da üç buçuk milyon, üç milyon cevabı C-, E civarı. <laughs> Başka kanka spawner söyle. Benim unuttum. Slime spawner'ların falan ben bilmiyorum. Sen söyle, almak isterlerse siz de alın yani. Uygun fiyat alın ama. Slash market. Ha aynen, L C ile ne kadar olduklarını da göstereyim. En pahalı Iron Golem spawner, sonra cadı ve Pigman geliyor. Cadı gereksiz pahalı bence. L C ile cadı almayın. Ee, eğer Pigman, e, Pigman almak istiyorsanız bence R C ile şey yapın. Golem alın yirmi beş R C'ye. Golemleri satıp dinarla Pigman alın daha ucuza. Öyle daha iyi olabilir. Şöyle kalp atalım. Arkadaşlar e, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.